Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, Miraç ve Ömer'le birlikte tüm bossları keseceğiz. Arkadaşlar.
Bugün nereden başlayalım Hamza?
Arkadaşlar Miraç ve Ömer de yanımızda.
Kaplumbağa bosundan başla.
Benim de.
Evet, kaplumbağa boss'una gidiyoruz.
Ar-
Tamam, Miraç oylamayı bas. Arkadaşlar şimdi başladık. Kupaları.
Eşim devam sütüyle hayata dolu tarafından bakmanın.
Arkadaşlar bir saniye.
Ben bir reklam çıktı da bende.
Hadi herkes birbirini bekliyor. Hadi başlıyoruz.
Ya ben buraya.
Ama ilk ayıyı kurtarmamız lazım. Beş tane ayı kurtaralım, tamam mı?
Neden ya?
Ya evet.
Oğlum sanki tüm ayıları kesin.
Tamam hadi. Tamam. Hadi gelin boss'a.
Kaplumbağa bosuna.
Boss'a boss'a. Gelin, ben daha kısa bir yolunu biliyorum.
Ben de ben de.
Şimdi.
Evet ya, en kolay o bu. Tamam, ben de patron dövüşüne varım.
Petrol değil, patron.
Patron dövüş ben de.
Evet arkadaşlar, boss'a geldik.
Arkadaşlar şimdi bunu bunu gidiyorum. Arkadaşlar ben bu ayıları kurtaracağım. İlaçlar beni öldürmeme yardım edecek. Ben de şu ayının alacağım.
Biz zaten yardım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar aldım anahtarı. Ve bunu kurtardık.
İlk bu arkadaşlar videonun amacı ise Hamza söylesin.
Arkadaşlar tüm bossları keseceğiz.
Hem de onların kostümlerini de.
Hem bossları keserek hem de kostümünü giyeceğiz. Herkes çıktı mı?
Ben sen çıkma.
Evet, doğru söyledin.
Ayı köyüne geri dönelim mi?
Doğru söyledin. Tamam. X. Hayır, evet evet.
Arkadaşlar şimdi Hamza şimdi hangi boss'a gideceğiz ona göre dizilelim de.
Ha bence şey gidelim.
Yeti yapıyoruz. Şimdi
Oley be. Ben arkadaşlar
arkadaşlar biz yeti olup arkadaşlar biz geldik.
videoyu durdururken şimdi mi başlattın Hamza? He, durdurdun ya.
Şimdi dikkatli ol.
Dikkatli olun, Yeti boss'u zor. Peki şey boss'unu yenemeyeceğiz. Ama
Hayır, onun hilesi var ya. Siz onu yanlış.
hayır, hilesini yapmayalım.
Hayır, yapalım yapalım.
Siz çıkarsınız, ben tek yaparım, tamam mı?
Daha sonra
Kim attı lan Medine? Miraç saldır.
Saldır saldır.
Kim benim durduran? Öleceğim. Öleceğim, öleceğim.
Öleceğim öleceğim.
Hemen hemen ben inşallah ama ben
Bak Yeti zor. Boss'u zor değil mi?
Yo.
Zor bence. Bir
Benim şu ana kadar hiç canım gitmedi.
Yok hayır.
Ben de.
ben göbek atlamayla vurdum.
Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şu boss'u da kurtaralım.
İçin devam sütüyle hayata
Arkadaşlar biz oylamayı başlatın. Tamam. Arkadaşlar şimdi çöle gidiyoruz.
Bu arada
Kostüm
ben biliyorum artık.
Ben de biliyorum.
ben de biliyorum.
Ama ben tasfiye yapmayacağım. Ben sizden daha iyi biliyorum. Arkadaşlar biz bir karakter. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Bir tane parkur vardı ya, oraya şey yap.
Ömer'in karakteri olmadığı için çöl tilkisi olamadı arkadaşlar. Kupalarımı kim devirdi lan?
Herkesin bir kupası devrildi.
Evet.
Onu da Ömer Gor.
Ben yanlışlıkla motoru giymişim. Benim
Hayır, bugün oraya gitmiyor mu?
oraya gidiyor.
Bir de şuradan yeni.
Miraç in. İn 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 tapınağa tapınağa.
Tapınak Astra.
Ha, haritaya bakmadım.
Hoppa hop.
Çünkü video uzun olsun diye. Ömer biz girdik çoktan.
Haritaya bakmayalım mı ya? Tamam, ben de gireceğim.
Miraç yanlış yol.
Ben de gireceğim ya.
Şimdi arkadaşlar.
Onu biliyorsundur inşallah.
Biliyorum. Buradan böyle gidiyoruz. Beni de bekleyin beni. Bekleyin. Böyle de.
Ömer biz oylamayı başlatınca sana geliyor haberin olsun.
Oynamayı başla. Ha doğru. Şuradan gel.
Bekle dur.
Buradan da değil, buradan da değil, buradan da değil.
Ananı ya. Sen beni görüyor musun? Nereden biliyorsun?
Buradan da değil.
Aa haritayı. Aa ben buldum buldum.
Nerede?
Ya ama acı kuzun olması lazım.
Bir de şuradan düz gidiyorduk.
Evet. Evet ya.
Atla atla atla. Atla atla.
Ömer önümüze ne zaman çıkar? Evet Ömer'i gördüm.
Ömer'i gördüm. Ha, oradasın, oradasın.
Evet Ömer'i de buldum. Buradan gidiyoruz galiba.
Orası yanlış.
Buradan gidiyoruz. Ömer kaçırma bizi.
Galiba burası da. Miraç dur. Bizi bekle.
Hamza'yı kaybettim.
Ya oğlum seni görüyorum. Beklesene azıcık.
He buldum.
Evet gördüm gördüm onu.
Tamam buldum. Herkesin canı maksimum mu?
Maksimum.
Tamam.
Arkadaşlar neden biz şeye bakmadık dersiniz, çünkü videoyu çok da şey yapmayalım diye.
Şimdi şöyle.
Hadi Hamza uyandırdı.
Kim onu oyalar? İkiniz oyalayın ben basayım.
Bana odaklan.
Bana gel, bana bana gel, bana gel, bana bana bana.
Bana odaklan.
Bana odaklandı. Hadi bas bas az sonra. Tamam mı?
Oğlum ya şuradaki bot.
Bu boss çok zor. Bazenleri takılı kalıyor. Bas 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 bas.
Evet.
Basma. He bas bas.
Onlardan
Bu aslında o kadar da zor bir boss değil. Ben ilk oyuna başladığımda boss.
gel senle kapışacağız.
Arkadaşlar Ömer öldü. Miraç da öldü. Arkadaşlar video videomuza devam. Aa! Gel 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 gel. Ben de öldüm.
Canlanıyorum.
Tamam Miraç.
dört, üç, iki, bir.
Canlandım.
Miraç hadi saldır.
Ben de canlandım. Gel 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 gel.
Reklama gidiyorum. Geldim. Gelir gelmez vurulur mu be adam?
Gel gel.
Beni zıplatıyor oğlum.
<laughs> Hadi yarabbim. Hadi bastım.
Bas iyi oldu.
Aldım mı?
Almadım.
Bekleyin durun durun.
Alma sakın.
Ben kalbi alacağım.
üç,
Kesin.
Fareye benzemişim ya.
iki, bir. O be.
Aa senin editin bana çıktı ya.
Anahtarı da aldım.
Hadi Hamza. Sen.
Gidiyoruz. Annen.
Hayır.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Daha fazla Evet, devamı gel.
Eşim devam sütüyle hayata dolu tarafından bakmanın artık.
Kendinize iyi bakın ve herkese bay bay. Ne?